seni Norman. Hayrin yaşamasının bir tek yolu var. O da seni Norman. Hayrin yaşamasının bir tek yolu var. Ben Vedat Sayar'ın avukatıyım. Gün de gelmiştim. Kendisiyle görüşmek istiyoruz. Buyurun geçelim. Teşekkürler. olacak O kadın gelip burada alnıma silah dayadı. Ne? O Tahir denen herif de hayatımı kurtardı. Ne? İnanabiliyor musunuz buna? Ne diyorsun? <laughs> Kahramanım Tahir Kaleli. Sonunda nefes bunu da yaptı. Tahir Kaleli denen şerefsiz kahraman oldu. Bir dakika anlamadım. Nefes seni vurmaya kalktı, Tahir onu engelledi de... ...senin Tahir'e can borcun var diye mi kızgınsın? Ne can borcu ya? Racon mu keseceğiz bir de? Bu herifi gördüğüm yerde canını alacağım eşan. Canını alacağım! Vedat, sinirlisin ondan böyle konuşuyorsun. Biz avukat beyle seni kurtarmaya çalışıyoruz. Çalışmayacaksınız! Kurtaracaksınız! Kurtaracaksın! Gereken her şeyi hallettik. Nefes Hanım da şikayetini geri alacak. Çıkacaksınız, merak etmeyin. Nefes, beni öldürmeye çalıştı Eşan. Nasıl şikayetini geri alıyor? Sana bu işi bana bırak, halledeceğim dedim. Hallettim nasıl hallettin? Coşkun Bey beni bir dakika dışarıda bekler misiniz? Teşekkürler. Nefes, Tahir'i rahat bırakman karşılığında şikayetini geri alacak. Ama sen de Tahir'i öldürmekten bahsetmeyeceksin bile. Bak daha yeni dışarı çıkmışken bir cinayeti daha kaldıramazsın. Ki cinayet. Vedat saçmalama. biliyor musun Eşek? Sekiz sene... ...sekiz sene o kadına verdim. Sekiz sene... ...belki bir gün beni sever diye bekledim. Ama o ne yaptı? dün tanıştığı fari kılıklı bir herif için benim canıma Bakın. kıymaya kalktı. Benim alnıma silah dayadı. Ama artık bitti. İkisini de öldüreceğim. İkisinin de canını alacağım. Görsünler bakalım. Vedat Sayar'ın aşkına isim geçmek ne demek oluyormuş? Delireceğim. Delireceğim ya hala öldüm diyor. Vedat şu an hala içeridesin, farkında mısın? Hem bak... ...sen nefese kıyamazsın. Sen değil miydin? Ben nefessiz yaşayamam diyen... artık yaşasam, yaşamasam. Pardon. Yemek getirmiştim de.